Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Gönlüm geçmez güzelden.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün efsanevi bir çiğ köfte yapıyoruz.
O prospekte döndü amına.
Bugün öyle bir çiğ köfte yapacağız ki hayatınızda hiç görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Bu çiğ köfteyi yiyen kafadan yiyor, haberiniz olsun. Öyle bir çiğ köfte.
Oğlum ne diyorsun amına?
Nasıl ne diyor?
Kafadan yiyor falan.
Hayır yani kafayı yiyor anlamında.
İbrahim Tatlıses'e gönderme yaptı, gördün değil mi?
Öyle iyi bir şey. Al işte.
Şu an bunu sen yaptın bence.
Hayır, o yaptı.
Oğlum kafayı yiyor anlamında söyledim ben ona, sen ne diyorsun?
Hayır, hayır.
Eşeğin oğlu. Şimdi İbrahim Tatlıses'in adamları gelip senin beynine bassa.
Ben ne dedim kanka? Şey mi dedim? Özür dilerim İbrahim abi. Ellerinden öpüyorum.
Yemek videolarını çok seviyorsunuz. Neden sevdiğinizi hala anlamış değilim. Güzel bir aşçılığım da yok. Siz istediniz, biz yaptık. Ha bu arada Urfalılar hakkında da isotçu demişsiniz.
Sokarlar sana ha, ayık ol.
Bugün dostlar çok güzel bir şekilde etli çiğ köfte yapacağız. Normalde sadece bulgurmuş bilmem ne. Bizde böyle bir şey yok. Çiğ köfte, köfte, et. O zaman ne olur dostum? Gerçek bir etle biz bunu yaparız. Ha bu arada salmonella bilmem ne garantili olabilir. Bu etlerde var mıydı salmonella? Hocam öyle bir
Hastalık kapmayız be oğlum.
Yok, kapmayacağız.
hastalık şey...
Yok.
Bunu güzelce baharatlı pişireceğiz.
He.
Halledeceğiz, çözeceğiz. Siz rahatta kalın.
Yani biz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün güvenlik önlemlerini alıyoruz. Burada tepsimiz var. Tepsi aldık, tepsi. Çiğ köfteye özel. Burada delikli. Hiçbir şekilde de parayı esirgemedik. Her şey sizin için. Bu kadar basit yani. Bunun için de kardeşim yani videoyu beğen, abone ol, hype'a da basmayı unutma. Hype listesinde bizi birinci sıralara taşı.
Üç hakkınız var. Üçüyle de basın.
Vallahi ya. Üç kere bas geç, bas geç, bas geç. Bu kadar basit ya. Bizi de sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Burada kardeşlerimiz var. Furkan Güngör, Hamza Yiğit Avcı. Kameranın arkasında da Kaşsız Serdar. Kendini bir göster de insanların aklına girsin şöyle bir.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben D J Dikkat.
Kes lan.
Oğlum bu ne ya?
Kanka benim parmak niye eşit değil ya?
Nasıl değil? Ay sende bir uzaylılık var herhalde.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Oğlum kestik ya, şişti ya.
Ya bak amına koyayım. Oğlum bak bu bize davşak geçirir lan. Abi otuz üç yaşına geldim.
Senle geçti oğlum, benle geçme.
Bir şeyler yap. Bu arada arkadaşlar Furkan Güngör otuz üç yaşında artık.
Oğlum.
Doğum günün kutlu olsun.
Aynen.
Yaşlı moruk.
Siker adamı ama.
Ne diyorsun ya? Malzemelerimiz burada kardeşim. Ya hepsini tek tek anlatmayayım. Baharatımız var, sarımsak var, salçamız var, dalga dümen, lavaş, eldiven, karabiber.
Tuz.
Ben bir öneride bulunacağım. Normalde bunun zırhta çekilmesi lazım şu kıymanın. Ha.
Oğlum zaten buraya koyacağım tak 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 tak.
İşte onu hazır hazırlamadan önce burada o önce şunu iyice bir hale getirelim.
Ben size anlatıyorum nasıl yapacağınızı.
Buyur ustam. Şifa mı hazırladın yarram?
Doğrudur hocam. Sen öyle diyorsan öyledir.
Eyvallah.
Şimdi öncelikle baharatları bilmem neleri birleştiriyorlar. Pardon, salçayı atıyor, bilmem ne atıyor, şu atıyor.
Tamam. Tamam. O okey.
Ondan sonra onları bir birleştiriyor.
Tamam, evet.
Birleştirdikten sonra bulguru atıyor üstüne, karıştırıyor.
Evet.
Ondan sonra eti atıyor üstüne, karıştırıyor.
Evet. Tamam, o da okey.
Tak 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 onunla birlikte eziyorlar.
Tamam. Ama bu şekilde olmuyor işte o.
Hayır hayır onu atıyor zaten, parçalayacağım ya ben onu burada.
Ama bulgurla iyi karışmaz o zaman bak.
Ya ben adama dedim ki, abi dedim çiğ köfte.
Mermelat. İki kere çekseydi bari bunu.
Ya bilmiyorum, çiğ köfte dedim, bunu verdi.
Neyse tamam, ben burada izleyeyim biraz.
Bak dümdüz hiçbir şey demedim. Sadece dedim ki çiğ köfte. O da tamam kardeşim.
Tamam ben, ben burada izleyeyim bari biraz bunu da.
Ben
Yani bunun altında pişecek mi bu?
Buradan piş.
Orada pişmiyor canım. Baharat, tuz o şekilde pişiyor.
Bak baharatın pişirdiğini söylüyor.
Etler burada.
Ben böyle bir şeyi hayatımda duymadım. Baharat nasıl pişirir?
Sana özgeçmişini anlatayım çiğ köftenin. Çiğ köfteyle alakalı anlatılan bir hikayedir bu. Nemrut var ya Nemrut. Nemrut.
Nemrut'un kızı
Kızı yandırdı bizi, canım seni felek misali.
Yandırdın bizi, çaktı sillesini felek misali. O Nemrut, İbrahim Peygamber'i ateşe atacağı zaman bütün civarda ne kadar odun yakacak bir şey varsa hepsini dinle.
Peygamberler çiğ köfte mi yiyordu?
Bak hikayenin sonunu dinlemediyse geri zekalı.
Dinle kanka. Oo.
Allah'ım çarpsan da şunu bütün
Hayır.
Dur bir.
insanlara izle.
Çarpmayla ne alakası var abi?
Dur be abi.
Durma oğlum.
Peygamberler çiğ köfte yiyemez mi?
Kardeşim bir dinlesene. Bir tane de avcı avdan bir tane ceylan buluyor. O ceylana çok güzel bir etini sıyırıyor, evine getiriyor.
Ay pardon.
Zaten.
Abicim kesme tahtasını alabilirim, teşekkür ederim.
Benlik ne var hoca?
Sen yine her zamanki uzanacaksın orada izleyeceksin ya.
Hoca sen takıl ya kafana göre, muhabbet sohbet et, bir şeyler anlat yani. Ben bunu aldım buradan, tak bismillah diye koydum.
Oo.
Tak ikinciyi de koydum.
Oo.
Harikasın kardeşim ya. Kanka vallahi eldivenle hiçbir şey yapamıyorum ya.
Ya hadi hadi ya. Ben senin o pis ellerinle yiyorum.
Eldivensiz de yapamıyorsun ama ya. Sıkıntı orada şimdi.
Vay vay vay.
Aa ne diyor?
Lan bak şu an harbiden günahıma giriyorsunuz. Yaptığım her şeyi de vay be wow diyerek yediniz. Kaç tane kaşık fırlattın artık ben sayamadım.
Kanka ben sana şunu söyleyeyim. İftarda öyle değildik.
Bu arada hepsine müdahale ettim biliyorsun değil mi?
Tamam ona bir şey demiyorum.
Yani çatalı sadece sana atmadım, kendime de. Bu evdeki en iyi çıkan yemeği kim yaptı biliyor musun? En çok şaşırdığım lezzet kiminkiydi biliyor musun?
Kimin?
Bekir'in etli ekmeği.
O çok güzeldi ya.
O var ya, efsane bir şeydi oğlum ya. Ve ona hiç karışmadım ben mesela.
Karışmadık mı?
Ben karışmadım Bekir'e. Sadece hamuruna karıştım.
Nasıl ya?
Karıştım.
Tamam o da en basit zaten. Hamuru yaptıktan sonra kıymayı atıyorsun üstüne, bitiyor.
Gerçi evet, en zor yeri hamur. Tam o. Neyse arkadaşlar, bu evde yapılan yemekleri benim elim değmediği sürece
Ben en iyisini yaparım kanka, sen değmene gerek yok.
Boşuna demem işte. Onu yemem, bunu yemem dersin, en sonunda yarrağı yersin.
<laughs> benim yar...
Bunu bil ve bu hayatı buna göre yaşa Furkan.
Ben hep böyle yaşıyorum.
Kendine gel yani.
Ben buraya bakamam.
Niye?
Gözüm yeşerir.
Yeşermek.
Bu adam niye var ama?
Kim?
Sen.
Sen niye varsın yar?
Ben bir soru soruyorum sadece bak.
Tamam sen niye varsın?
Hemen hemen bir ofansiflik var.
Ya sen niye varsın?
Kardeşim insan gibi soru soramayacak mıyız?
Sen niye varsın?
Gitmez bu.
Nasıl yapacak bir şey yok. Anasını satayım.
O zaman ver çift bıçak, satır kıyması gibi çekeyim onu.
Keşke o makineden olsaydı.
O nasıl gitti ki oğlum?
Kırıldı bıçağı, kötüymüş.
Çatları kırıldı.
Bu bence olur. Oldu yani. Ben ezeceğim ya zaten.
Neyle ezeceğim bunu?
Elimle.
Soğanı elinle ne kadar ezerseniz o kadar ezilmez ama yani.
Eliminen dayı.
Eliminen dayı eliminen. Buyurun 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 buyurun.
Çöpümüzde. Eyvallah dostum. Görmüş olduğunuz gibi gayet temiz çalışıyoruz arkadaşlar. Biz de hiçbir şekilde pisliğe, kötülüğe ve kötü insanlara tahammül yok.
Aynen öyle.
Bu kadar. Kalbin iyiyse gelir soframızdan yemek yersin.
Adam var adam gibi harbiden racon keser.
Ne oluyor böyle, atarlı sözler sayfasına hoş geldin.
Al bunu buraya da.
Ve ilk malzememiz. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum toplu bırak şunu, fırlatma ya.
Abi dur ya. Ben burada şov yapıyorum.
Ya bu nasıl ustanın amına koyayım ya?
Show business.
Harbi.
Evet dostlar, şimdi geldik sıradaki olayımız. üç tane domatesi alıyorum abi. Güzel bir şekilde.
Bir şey söyleyeceğim. Madem böyle bir şey vardı, soğanı niye bunu böyle rendelemedin?
Aklıma gelmedi ya. Vallahi aklıma gelmedi.
Ya bu adam nasıl bir adam ya?
Yemin ederim aklıma gelmedi.
Şöyle şöyle rende rende ata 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 ata.
Usta böyle ustanın da.
Sen domatesin kabuğunu nasıl soyacaksın?
Domatesin kabuğunu ben güzel bir şekilde soyacağım. Abi hayatınızda galiba daha önce hiç domates kabuğu soymamışsınız.
Kanka böyle bir domates kabuğu soyma şekli yok bu arada ya.
İyi ya, ya iyi hadi neyse bir şey demiyoruz.
Soyuyorum da işte. Ne olsun istiyor?
Yani am- amacımız önemli.
Nasıl olduğu önemli mi? Ben böyle yapıyorum abi ya. Kafam dağıtmış oluyorum. Her şeye bir muhalefetsiniz amına koyayım.
Oha kanka. <laughs> Bu sefer domatesin yarısını aldın ama.
Kanka bu bir domates daha ekleyelim biz bence bunu çünkü zaten yarısı orada kaldı yani.
Hayır, ona o tadı veren o. Sen bunun farkında değilsin.
Hayır çünkü üç, bak her üç domateste sen yarısını burada bırakacaksan burada bir buçuk domates kalıyor geri.
Ya ben yapacağım. Biriniz de desin ki kötü olmuş.
Kötü olmuş.
Daha yapmadım ki amına koyayım.
Kötü olmuş moruk. O, kanka bok etti ya.
Şef buyur hocam. Dur.
Bu nasıl bir domates ya?
Oğlum güzel güzel, bu doğal.
Tamam tamam kabuğu elimde kalacak zaten, sıkıntı yok.
Dışarıda böyle görsem söverim ki çiğ köfteciye.
Niye? Dersin ki bu adam doğal yapıyor.
Bu adam doğal yapıyor.
Kocaman domates. Neyine laf ediyorsunuz ki, ben anlamıyorum.
Ama ya işte bak şu an burada mesela iki ya da iki buçuk domates var, anladın mı?
Kanka nerede bak? Abi şurayı bir çeker misin? Allah'ını seversen. Herhangi bir şu inceliğe bakar mısın ya? Şu inceliğe bak.
Görmüyorum amına koydum yavaş.
Şu inceliğe bak.
Oğlum orada yarısı orada amına koyayım. Nasıl ya?
Ne nasıl burada ya? Şu inceliğe bakar mısın?
Şu şu iki başı birleştirsene.
Lan zar zar. Zar gibi bak, zar gibi.
Şu iki şu iki başı birleştir.
Oğlum bu başı çünkü, anladın mı? Zaten kalın.
Bak o bir domates.
Lan.
Sıradaki malzeme hocam hemen sarımsakları falan da ayarla.
Aynen hoca, sen çöp poşeti nerede? Getir. Ne kızı?
Onu yoğururken girelim abi.
Oo, orada hakkını vereceğiz. Sarımsaklarımızı alıyoruz üç tane. Tak.
Bir, iki,
Bu bir.
Hepsini koyma, makine kırılır.
Bu iki.
soğan işte.
Nasıl kırılır ya?
Teker teker yapsana kardeşim benim.
E ben iki üç tane atıyorum bunun içine.
Abi beni biri arıyor, konuşsana babam gibi.
Soğan makinesini öyle patlattık.
Alo!
Ben yapayım abi onu. Niye sen yapıyorsun?
Neyi? Bak buradan aldım şöyle.
Ha tamam.
Attım ananı avradınız.
Elinde kaldı yarısı.
Harbiden şu an içeriye sarımsak düşmedi ha.
İçeride de kaldı kanka. Anasın amı.
Hayır oğlum, bu kabuğu lan. Hmm.
E kabuğunu çıkar ya baz.
E bu niye var o zaman? Bak bunun ikisini yan yana atıyoruz.
Bak işte.
Bak bekle bir
Çöp nerede?
Sınırlarını zorluyorsun.
kere.
Nereye yapıyorsun sen?
Furkan Bey, rica etsem elinizi çeker misiniz?
Hı.
Şuraya.
Al amına koyayım. Oğlum bu demir demir. Al. Al.
Amına koydu lan, helal olsun.
Ya kardeşim ben de öyle yapıyordum. Sonra dedim ki makine için zararlı olmasın.
Olabilir, mantıklı.
Ya bu makine mi ya?
İnsan yapımı.
Bu alet, makine değil.
Basit makine.
Alet nerede olduğunu söylersem üzülürsün.
Basit makine.
Nerede?
Yarrağımda.
Çok üzüldüm ya.
Bak şurada kabuk var. Hayır onun içine
Nerede lan?
Sonra ikili patlattım.
şurası.
Hani la?
Neresi oğlum? Kabuk değil ki.
Bak senin görmediğin taraf orası değil aga.
Bura mı?
Aynen. Bu kabuk
Kabuk değil oğlum.
Bu kabuk mu amına koyayım?
kabuk gibi bir şey ya.
İçi lan o.
Oğlum sen niye muhalefet oluyorsun lan adamların <laughs> şey yemeğine?
Domatesin içi o büyük taraf.
Tamam, bunu yapıyoruz. Sonra bunun üzerine ben...
Baharatları şey.
Evet. Baharat.
Oradan talimat geliyor, bu yapıyor amına koyayım.
<laughs> Abi ben çiğ köfte ustası değilim yani, tamam mı? Onu önüme alabilir miyim hocam?
Furkan çiğ köfte ustası mı?
Yani daha önce üç dört kere yoğurmuşluğum, çevirmişliğim var. Üniversitede çok yapıyorduk biz. Adıyaman'la bir ev arkadaşım vardı benim.
Ha.
Ben hayatımda ilk ve tek çiğ köfteyi Buğra, Mertcan, Alper ben yapmıştık. Alper'in evde, sonrasında da hastalanmıştık baya.
Biz mavi çiğ köfte yapmıştık Meto abiyle.
Mavi çiğ köfte mi var oğlum?
İçine şey atmış.
Bir de P U B G gecesi mi çiğ
Gıda boyası.
P U B G gecesi ben o çiğ köfte değildi ki zaten.
köfte işte.
Bulgur yedik sadece anasını satayım o gün. Hoca şimdi ilk önce pul biberimiz var. Tamamen göz kararı. Hiçbir şekilde şey koymuyorum. Boldan boldan elinizi korkak alıştırmadan buradan pul biberimizi attık.
Oha.
Oğlum.
Bekle dayı, bir dinle.
Sakin.
Bir beni dinle. Kırmızı acı toz biberimiz var.
Tatlı mı bu hocam?
Acı dedim ya oğlum, dinlemiyor musun sen beni?
Dedim.
Buradan da bunu attık.
Biraz daha at abi. Yeter.
Çok fark etti amına. Ondan sonra dostuma efendime söyleyeyim, tuzumuzu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kapağını ayarlıyorsunuz dostlar. Bunun burada ağzı var.
Vallahi mı?
Ya bu nasıl bir tanıtım amına koyayım.
Şu an bu çok güzel.
Tu
Şu an çok güzel meze oldu bu bu arada bak.
Bak. on numara.
Oo bu şey
Acılı
Bol tuzlu.
acuka.
ezme.
Mis mis. Hayatında göremezsin. Ve olmazsa olmazlarımızdan isot. Ben isotçuyum arkadaş. Bunu bilin yani, tamam mı?
Bunlar.
Oğlum şuna bak, kapkara amına koyayım.
Oo.
Uf.
Hocam isotu ben sallıyorum buradan.
Salla salla bol salla.
Ama
Bana dur de.
Lan yeter, çok acı be.
Dur bekle. Acı, acı o kadar acı değildir bu isot be.
Oo oğlum kokusu bile vurdu la.
Sal biraz daha. Sal biraz daha.
Oo bir kokla be.
Hoca biraz daha atsana, bir koku yok.
geliyor geliyor bana geldi.
Sen sal ben.
Böyle ağır bir koku yok. Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Tamam yeter.
Bak biz bunu yesek sabah akşam patates sıçarız.
Ya bir köpük sıçıyoruz, patates sıçıyoruz.
Harbiden öyle.
Harbi amına koyayım kanka.
Amına koyayım bir dur ya.
Senin gibi ustanın amına koyarız ya.
Buradan aldım. Bu neymiş? Ben acı sevmiyorum, acı yiyemiyorum. O yüzden <laughs> tatlı biber aldım.
O sırada isot amına koyayım.
Tatlı biber salçası. Bir, iki tane atayım mı?
At iki tane at.
İki tane attım.
Helal olsun tufanıma.
Eyvallah. Evet, sıradaki bildiğimiz normal domates salçası abi.
Domates salçasını marketten alan
Orospu çocuğudur.
Burada çiğ köfte harcımız da var. Bunu da kullanıyoruz abi.
Hı. Gaysin yani.
Bu tarz şeylerden kendinizi esirgemeyin. Ne alaka var geylikle? Ben hiçbir alaka görmedim. Hocam ben sallıyorum. Hazır mısın?
Salla hocam sen.
Bunu nereye koyayım abi?
on numara. Burada dursun. Gel hocam otur sen. Evet bak görüyorsunuz değil mi? Şu güzelliğe bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Bu bak şu an acuka oldu.
Şu an çiğ köfte
Şu an evet bayağı acı o.
Şu an vallahi acuka.
oldu ya.
Hayır bak gel
Bulgursuz çiğ köfte.
Kokuyor oğlum bana, manyak mısın sen?
kokla, acuka şu an.
Ev kokuyor ama.
Fena.
Oğlum lan şöyle bir avuç ayırsak mı lan acuka niyetine, yarın kahvaltıda yeriz.
Hayır.
Bak bakayım tadı nasılmış. Bir yorumlama yap sadece. Acılık oranı olarak.
Fena.
Harbi sıçırtır değil mi?
Çok mu çok mu acı?
O kadar acı değil bak, çok tatlı böyle şey bir acı.
on numara yani.
Kararında bir acı.
Peki ben yiyebilir miyim? Benim biliyorsun.
Yersin kanka. Şu an o bizim bir tane sevdiğimiz mekan vardı ya, gece söylediğim zaman çiğ köftesi hafif acısı hoşumuza gidiyordu.
Ha.
Tam kararında. Şu an tam olarak o.
Ha. Anlıyorum Troll Osman.
Tamam bitsin artık ya, dök şu bulguru.
Tamam, şimdi bunu atıyorum biraz.
Hı hı.
Bak diyor ki burada diyor biriktir. Şöyle. O şekilde diyor yapacağım. Onu ben yapacağım.
O ayarsız yaptın ya.
bin kilo var burada. beş yüz kilosunu.
Bin kilo.
Ha oğlum.
Bin kilo.
bin kilo bin yazıyorum.
Bin kilo kaç yapar?
bin kilo.
Bir ton yapar.
Hayır bin. bin kilo işte. <laughs> Tamam ben
Senin ana... <laughs> Kanka bu yapıyor.
Oğlum ben karıştırıyorum o adam alana kadar, ne
yapacağım yapacağım.
Ya oo, ben böyle
yapayım?
Ben yapacağım şimdi.
şeyin amını...
Yapsın.
Dur bekle be kardeşim. Şunun üstüne çünkü daha bunu atacağım.
Sabret bir ya.
Tamam o atsın. Oğlum senin yemek videon.
Ben seni anlıyorum.
Sen yapamazsan ben güleceğim. O yaparsa...
Ben seni anlıyorum.
Hayır, adam onlarla uğraşırken aksiyon asıl orada şu an. Aksiyon şimdi başlıyor burada.
Öf be, ben var ya bu işte harbiden varım anasını satayım. Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Böyle bir şey olabilir mi anasınız bacısını ya? Çok güzel gözüküyor ve harbiden aşırı iyi kokuyor.
Kanka sürte sürte. Sıka sıka değil. Heh heh.
Dur önce bir şöyle bir karıştıralım.
Önce bir iyice karıştıracak, harcını alsın tamamen.
He, bir yesin yani, anladın mı? Ya delik atsana.
Kanka eliniz kirli diye olmasın. Yapmayın oğlum, onu kullanırız.
Tamam.
Yine kullanırsın.
Salata yaparız.
Ağzı açık olsa da bir şey olmaz.
İlkel yöntemlerle ama.
Bak dikkat edelim ha. He, on numara ya. Dök abi dök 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 dök.
Ya ben bunun amına koyayım kardeş.
Kanka niye açmadın onu ya? Adam akıllı.
Açılmadı çünkü dönüp dönüp durdu.
Bulgur girdi mi hocam?
Girdi girdi.
Et.
Et girecek birazdan. Ama şunu bil.
Seni sikeceğim.
Et girmeyen yere dert girer. Bu hayatı buna göre yaşa.
Kanka bugün ne amına koyayım, bir sürü sözler geliyor.
Bir şey yazıyor lan galiba.
Bak bak.
Kanka gömerim kafanı oraya.
Hak etti ama.
Ah tamam tamam tamam.
Gömerim kafanı oraya. Oho! Ben artık müşteriyim. <clears throat> Sakın deneme.
Bu şekilde bak. Bu ne kanka ananı içine.
Kaçma.
Bak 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 bak.
Usta yapacağın işin amına korum ama ha.
Oha! Oha!
Bu ne, plastik var ama bütün şişenin şeyini atmışsın bunun içine, amına koymuş.
Oha! Allah belanızı vermesin lan sizi.
Bu ne kardeşim, böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bu işletmede bunu kabul etmiyorum. Video iptal beyler, kanalı kapatıyoruz. Dök abi dök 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 dök. Bak şöyle parmaklarınızla delik açacaksınız beyler ve bayanlar. Ve anneler ve teyzeler ve amcalar ve nineler. Hepiniz. Buraya böyle iyice geldin, hatta bak elimin üstünden. Niye? Elinin tadı geçecek. Elinin tadı geçmezse ben buna çiğ köfte demem. Millet viskiyle elini yıkıyor anasını satayım.
Eldive... <laughs>
Biz nar ekşisiyle yıkıyoruz.
Eldivenin tadı geçmiyor mu şu an?
Yok oğlum bu plastik değil. Para böyle yenir.
Babasının arvadını s**erim.
Dök abi dök. Ben bunları çırparken dök amına oğlum, böyle bir şey olabilir mi lan?
Aman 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 aman.
Urfalıyam.
E, e,
Ezelden Urfa'ya mezelden.
Ezelden Urfalıyam.
Şimdi dostlar bak bunu böyle iyice birazcık yedireceğim birbirine. Ondan sonra bir on dakika dinlenecek. Bu olduktan sonra bunu tavana atarsam yapışır mı yapışmaz mı?
Onu işte belli edecek olan şey kalitesi, ona bakacağız.
Tavana atacaksınız mı?
Ne yapacağız?
Orada kalır yirmi dört saat.
Yapacağız değil.
Alırız.
Alırız. Şöyle önce bir bunu burada topluyorsun.
Oo, bak şu an çiğ köfteciyiz mesela, hemen yapıp veriyor.
Tamam mı? Hemen abime bak geldi. Dur dur dur.
Ne yapıyorsun ya?
beş yüz gram.
Tamam.
Usta şu kenarları falan da dahil etsene, sıyırsana şunları, bunlar ne amına koyayım.
Onlar eşantiyon.
Kanka ben yemek söyleyeyim ya.
Ne?
Aç kalacağız biz galiba.
Oğlum ben var ya bak yemin ederim şu an anneleri çok iyi anlıyorum. Hani annen böyle evde ıspanak yapar da ondan sonra sen gidersin dışarıdan yemek söyler.
Na. Anne ben bunu yemem. Big Mac yiyeceğim.
He. Ondan sonra annen üzülür ya sana beş gün trip atar. O moda girdim yani.
O zaman adam gibi yap.
Anneme asla altı yüz on dokuz çekmem diyenler bu videoyu beğenir mi? Lütfen. Teşekkür ederim.
Beğeniyorum.
Yani yeriz
Olacak ha.
Ya kanka buna doyamayız zaten ya.
yeriz abi. Yani tabi tabi.
Nasıl doyamayız ya?
Ya arkadaşlar ben çiğ köfteyi doymak için kullanmam. Toksam bir tane yerim, atarım kenara.
Siktir lan.
Ben sek içiyorum amına koyayım.
Kaçma, kovalama. Annen gibisi yok. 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 Gördüm.
Affedemem hayır, sesin gelmiyor hiç yok yok.
Siz hangi Manifest Girl kızısınız?
Ben şeyim Big Five.
Ne?
Big Five.
Oğlum o o değil oğlum. O ki öyle biri yok.
Manifest.
O yarışmanın ismi.
Yarışmanın adı.
İşte bir gün bir çocuk sormuş babasına, demiş ki baba bu oltanın sahipleri kim? Sonra babası demiş ki biz o oltayı satanların satanlara oltayı veren kişiyiz demiş.
Yani fabrikası mı varmış?
Ya mafyalarmış işte yani.
Nereden nereye geldik? Niye?
İşte hani geliyor tamam mı? Aslında o olta olta değil, anladın mı? Mesela hepiniz mafyasınız ve veledin tekisin.
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra baban orada. Sen diyorsun ki ya baba diyorsun biz çok güçlüyüz ya diyorsun. Bu olta diyorsun, oltanın sahibi kim?
Olta kim?
Ya oltada ya bu paranın sahibi, bu gücün sahibi kim diyorsun, tamam mı?
Ha.
Ha bu güç nereden geliyor falan. Ya, ya da bu güçlü.
Ne anlatıyorsun oğlum sen ya?
Kanka siktir et, sen şunu yoğur.
Tamam tamam aynen.
<laughs> Sustu ama sustu, yine anlattırmadık
Baba eyvallah.
Dinlenmeye mi alacağız? Ne yapacaksak onu yapalım.
adama. Deve hikayesi gibi oldu lan. <laughs> Anlatamadı orası.
Anlatmıyorum amına koyayım ya. Bir de anlatırsam piçim anasını satayım.
Anlatamıyor ki.
O deve hikayesini anlattın mı hiç?
Hayır.
Deve hikayesini hiç anlatma.
Hiç daha anlatamadık o.
Bir on dakika dinlensin şimdi. En azından o şeyi alsın.
Hı hı. Yumuşamaya başlamış zaten.
Ondan sonra eti de eklerim. Tık tık koyarken buz ekleyeceğiz içine. Buzla birlikte buz eriyene kadar. Amına koyayım ben sana yemin ederim Hamza'ya dönüşüyorum yavaş yavaş. Hiçbir şey anlatamıyorum.
Kanka sen benim istediğim gibi yoğurmuyorsun bunu.
Ananı bir sikerim.
Adamlar böyle te- terini siliyor böyle.
Öyle.
Ne bileyim.
Dayı o şimdi değil, o et eklendikten sonra ya.
Tamam tamam göreceğiz.
Şu an biz sadece şu
Ya etsiz yapsak öyle mi yoğuracaktık? Am dümbüğü.
Şu an biz et yaptığımız için bir on dakika dinlenecek. Zaten yumuşamaya başlamış.
Yarısını yedik zaten Furkan amına. <laughs> Tadına bakıyorum diye.
Ama bu bunun tadına bakman lazım ama arada çünkü bulguru takip edelim.
Nasıl? Tam nasıl?
Çok iyi.
bak tadına bir.
Gel bana.
Ama hafif ver.
Bak şunu
Abartma.
Ne yapıyorsun sen ya? Daha küçük ver bana. Ya hadi abi küçük ver.
Abicim şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Bak dışarıda mekanlarda yiyip beğendiğimiz çiğ köftenin lezzeti yok.
Ya abartma abartma.
Oğlum bildiğin çiğ köfte bu bak. Şu an bu çiğ köfte.
Hayır değil bu.
Bak tadına.
Hayır baktım.
Sen bak tadına.
Bakıyorum.
Ben de bakayım tadına.
Kanka böyle çiğ köfte mi olur ya?
Aslında kötü değil biliyor musun? Daha yolum var ama kötü değil.
Gayet iyi ama dediği gibi bulgurun biraz daha yumuşaması lazım.
Bulgurları yumuşamaya.
Isırdığı şey geri attı içine. Usta ananı...
Mertcan'dan kurtulduk zannediyorduk, bu başladı şimdi de amına koyayım.
Görmezsiniz sandım ya. Evet dostlar, şimdi bir on dakikalık dinlendirme süremize başlıyoruz. Sizin için hemen geçecek bu. Bizim için bir on dakika işte. Hocam şimdi güzelinden bir etlerimizi atalım. Ondan sonra iyice ben bunu yoğurmaya başlayayım. Ondan sonra tadım testimize geçelim. Ondan sonra yatıp uyuyalım. Böyle abi, bunu yedikten sonra başka hiçbir şey yapmayacaksın.
Ama bu uyutmaz ha.
Yatıp uyuyacağım.
Yatıp uyuyacaksın. Nasıl?
Bu direkt cihaza bak bu.
Çiğ.
Etle metle direkt cihaza.
Ha, direkt mekanizmaya.
Tabi.
Oğlum vallahi zehirlenme falan yaşamayız değil mi lan?
Yok ya.
Ben hayatımda ilk defa bu arada etli çiğ köfte yiyeceğim.
Hastane şurası zaten, bir şey olmaz.
Yani hem hayatımda ilk defa yiyeceğim, hem hayatımda ilk defa çiğ köfte yapıyorum, hem hayatımda ilk defa etli çiğ köfte yapıyorum.
Triple.
Harbiden büyük bir risk alıyoruz şu an, farkında değilsiniz siz.
Peki bu gelenekselliğin içinde şu Doritos'un amacı nedir abi? Bana bir açıklar mısın?
Bak geldi.
Abi elli beş tane istedi, ben almayı unuttum iki kere marketten, sırf sen şu Doritos'u istiyorsun diye gittim aldım.
Şimdi laf yapıyor.
Bana geliyorsun burada ayak yapma, anlat, izleyicilere sen anlat, gerçekleri anlat.
Kaşsız kral.
Konuşmuyorum ben.
Gerçekler kaşını sik. Hazır mıyız hocam?
Hadi.
İşte harbiden işin rengi şu anda değişiyor. Hocam buzları alabilir miyiz? At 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 at.
Buzları atayım mı?
Oo, buzlar da geldi.
Bu buz ne işe yarıyor hocam?
Anladım.
Onu açıklar mısın?
Hocam.
Yanmayı alıyor.
Ya hadi lan.
Götünün yanmasını engelliyor.
Söylesenize abi.
Hem şimdi buna direkt suyu eklemiyorsun işte, eriye eriye baharatın da şeyle beraber hem yoğuran adama böyle bir güzel oluyor çünkü yanar eli, harbiden yanar baharattan.
Evet, bayağı iyi geliyor.
O anlamda hem de böyle yavaş yavaş suya böyle dahil oluyor, anladın mı?
Bulgurunu fazla şişirmeden kanka inceden inceden sulamış oluyoruz aynı zamanda da. Şimdi bu buzlar eriyene kadar yapacağım mı ben bu işlemi?
Yapacağım tabii.
Kaç dakika yoğuracaksın?
otuz beş kırk dakikası var.
otuz beş kırk dakika falan.
Ya adamdan duyuyorsun cevap veriyorsun. Adam bir şey diyor aynen diyorsun. Yani bu nasıl bir usta amına koyayım ya.
Hayatımda ilk defa yapıyorum diyorum.
Ya ne yapayım? O zaman usta demeyeceksin kendine kardeşim.
Bize şöyle inceden bir girsene ya. Yani şey olarak, müzik olarak.
Gireyim mi? O zaman ben kalın giriyorum, inceden giremiyorum.
Kalın gir.
Haydi bak.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Ezelden Urfalıyam e.
Oy. Abi bir arada şey var lan. Antep'in hamamları sallanır külhanları, hele hele Antepli gel yanıma zindanlım.
Mamları.
Oluyor mu sence kanka?
Bilmiyorum, oluyor gibi duruyor. Yapısı öyle gözüküyor yani.
Bayağı oluyor, hissiyatı falan da öyle.
Tam at tavanı.
Bunu atayım mı tava?
Hayır oha kanka oha amına koyayım ya.
Tam şu kadar atayım.
Hayır daha daha küçük at bence.
Tam şuraya deneyeyim.
Hadi bakalım.
Bakalım nasıl olacak.
Ya ya. Dur dur.
Lan.
Atmamamız için bir işaret. Sıcak mı harbi?
Sıcak sıcak.
Yemin et.
Oğlum terliyorum, görmüyor musun?
Ya geri zekalı şurası sıcak. Dokunabilir.
Evet. Lan öyle değil ya.
Ya.
Öyle bir sıcaklık bekleme ama. Şey mi sanıyorsun sen?
Nasıl bekleme ya kanka?
Sürtünme sıcaklığı oğlum, sen bunun şey mi sanıyorsun? Sanki ateş yakmışız gibi bir sıcaklık mı bekliyorsun sen?
Sen bunu yapabiliyorsan şu an piçim ben.
Hocam söyle. Yapamıyor muyum?
Yani çok güvenemedim.
Yapamıyorsan bana yapamıyorsun de.
Heh.
Bulgur saatlerdir aynı şeydi. Yani bu kadar yoğurmayı biraz yumuşaması lazım değil mi? Hala aynı yumuşak.
Hiç mi yumuşamadı mı?
Yapamıyorsun ki.
Hocam buyur, biraz da sen devam et bakalım. Ben birazcık terimi sileyim şöyle.
İzle izle. Bak. Oo.
Antep'in hamamları. Bu kadar.
Ya şarkıyı YouTube'dan açsak daha iyi olur. Daha iyi motive olacağım gibi.
Bacaklarım uyuştu kanka, hareket edemiyorum.
Neden?
Şöyle durmaktan. Oo, harbiden bacaklarım uyuştu. Hocam peki bu işin püf noktası, sırrı nedir?
İyi yoğurmak.
Bana bunu açıkla. Onu biliyorum. O yoğurmaktan bahsediyorum.
İyi baharat dengesi ve olmazsa olmazı et. Bak nasıl kabarmaya başladı, görüyor musun?
Tamam ama ben yoğurmaktan bahsediyorum.
Yoğururken mi?
Heh.
Ya olabildiğince sürttürmeyi benim bildiğim, yani profesyonelim demiyorum. Ama olabildiğince benim Adıyamanlı arkadaşlardan şundan hep gördüm bu. Yani şu hareket, anladın mı? Olabildiğince şu sürtünmeyi bastıra bastıra bu sürtünmeyi şunu bunu böyle arttıra arttıra bunu böyle ezmek, bulgurların iyice yumuşadıkça böyle
Bastıracaksın yani.
Sadece bulgur da değil.
kıymayla baharatla bulgurun hepsinin birbirine olabildiğince girmesi.
Aynen.
Yoksa çiğ köftenin uzmanı biziz yani.
Urfalıyam ezelden Urfalıyam ezelden gönlüm geçmez güzelden gönlüm geçmez güzelden oy.
Ezelden Urfalıyam, ezelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Söylesene amına kodum.
Kuşlar bir anda ya.
Oğlum abi beat'i duyalım bir amına koyayım.
Eee yapıyorum bunu
Sonra
Oğlum sen ceza gibi hemen girmen lazımdı.
zaten.
bir elde girsin. Kanka anlasın izleyici o ritmi.
Tamam giriyorum.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden.
Hazır mısın? Hazır mısınız?
Tabii hocam.
Ha?
Ananı avradını.
Aa!
Gaza geldi, gaza geldi. Bak bak bak.
Bir tehlikeli madde gibi oldu yemin ediyorum.
Buna göre ya. Bunu en son Mertcan Bahar yaptığı zaman evin amına koyulmuş ya.
Tak diye düşmüştü yere.
Maydanozsuz çiğ köfte yemem mesela ben. Ağzıma bile koymam.
Gayış gibi gelir yani. Hayır sonra.
Vallahi güzel. Allah Kur'an çarpsın.
Ya abi aa, ben sürprizi kaçsın istemiyorum.
Lan ne olur al. Al al al. Ben bunu tavana atayım.
At.
O zaman dostlar şimdi tavan testimizi yapmaktayız.
Şuraya at.
Ya ora var ya.
Nereye atalım?
Şuraya at, şuraya daha yakın.
Direkt şuraya sallıyorum.
Dur dur.
Kesin tutturamayacak ya. Yetişmeyecek ya da.
Lan rahat olsan oğlum.
<laughs> İyi at ama tak vursun böyle. Sonra etrafa da
Görmüş olduğunuz gibi şöyle güzel janti fashion bir çiğ köftemiz var.
Hadi bakalım.
Atım testimizi de yapıyoruz. Tavanda kalırsa biz bu işi çözmüştüz abi. üç, iki, bir, tak. Bu kadar basit abi. Biz bu işin piriyiz, tiriyiz, kiriyiz.
Şimdi video sonuna kadar orada mı kalacak?
Heh. O var ya bir sene orada durur biliyor musun?
Yarra.
Harbi diyorum sana. Bir sene boyunca oradan kalkmaz. Hocam sen de bir tadına bak.
Tamam biraz versene bana.
Ben ben baktım tadına.
Ufak ver. Hepsini verme abim.
Al işte.
Ya versin.
Hijyen katılmam.
Da at ağzına kardeş.
Tadı kaçıyor öyle.
At. Türkiye üzerinde bundan daha iyi çiğ köfte bulamazsın. Varsa gelsin kapışak. Ananı avradını. O geldi.
Mertcan'ın videosu alakası yok. Hijyen koşullarına dikkat etmek için kestirdik arkadaşlar.
Kaşım dökülmesin diye.
Bunu bilsin.
<laughs> Kaşım dökülüyordu benim normalde. Benim niye eldivenim yok?
Geldi bak geldi şu adamın.
Lan bas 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 bas. Urfalıyım ezelden, Urfalıyım
Sikeceğim onu.
Ne diyorsun o?
ezelden.
Kanka bu çok sulu mu olmuş, bana mı öyle geliyor?
Sulu değil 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 değil. Onu ortada veren o. Hayatında hiç çiğ köfte yemedin.
<laughs> İlk defa yiyorum.
Bunu bil. Aynen. İlk defa çiğ köfte burada yiyeceksin. Bu gerçek. Sen o yediklerin falan dandik oğlum, alayım şey fermantasyon, fabrika işi. Bu doğal, gerçek ve öz insan eliyle yapılmış bir etli çiğ köftedir bu kardeş. Bunu bil ve bu hayatı ona göre yaşa.
Ananı bacını götürün.
Türkiye kar... <laughs>
<laughs> Sardı lan.
Ver ver ver. Nasıl, çok keyifli değil mi?
Amına kodum.
<laughs> Ya yiyesin gelmiyor ama bunu ezmeye başladıkça.
Şöyle vurdum mu sallanacak çiğ köfte diye bak.
<laughs> Amına koydun ortalığını ya, bacağıma gel ya.
Şöyle vurdum mu?
Oğlum oha nereye gelmiş?
Onu ben yapmadım.
Harbiden ha. Gerçekten bir göt oğlanısın.
Oradan düş.
Oradan oraya, şuradan şuraya düşüyor aynen.
Evet vallahi öyle oldu.
Rüzgar var oğlum evin orada.
Nasıl oluyor oğlum?
Vallahi öyle oldu.
Lan imkansız.
Lan vurdur.
Onun düştüğü yer burası, senin önün o burada.
Vurdurdun ya kanka.
Çarptım.
Vurdurdum vurdu, hayırdır ama.
Bu ne zaman oluyor hocam?
Bu oldu, sadece son dokunuşları yapıyor işte.
Ezici gücümle içinden geçiyorum aga. Bak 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 bak.
He.
Amına kodum.
Amına ne oldu lan göt oğlanı? Hadi bakayım, bana laf atıyordun o kadar.
Tamam sus konuşma. Kal, halıya gelmedi ya.
Sedo, bunu bil.
Kanka.
Araya girersen araya gidersin.
Sen ne diyorsun oğlum? Ben ikinci setimi bitirdim daha. Üçüncü sete gireyim. Bitiyor.
Ne diyorsun ya?
Üçüncü sette bitecek bu.
Tüm gücünü ver. Tükenişe git şu an.
Buradan.
<laughs> Yine bir de bir şey sallayacak.
<laughs> Ama istemsizce yapasın geliyor kanka. Allah çarpsın ben şu an Adanalıları, o çiğ köfteci dayıları falan çok iyi anlıyorum.
Gör kardeş gör bunları gör gör. Amına.
Böyle sağa sola sallayasın geliyor dayı. Öyle bir dalga yani.
He bu çiğ köfte yemeyen götünden korksun. Ben sana. Dördüncü setine girdim ben kanka.
Haydi bakayım. Bas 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 bas. Amına koydu ortalığın bak. Bana laf ediyor ya bir de. Bana laf ediyor.
Hmm. Ananın amını onu aldım. Onu aldım onu aldım. Hadi bir lavaş yap ya bize.
Bu işlem burada olmaz arkadaşlar. Buraları güzelce bir toplayalım. Masamızı açalım ya da s*** keyfine göre nerede yapmak istersem onu yaparım. Tadım testimize geçiyoruz. Güzel bir sunum eşliğinde. Evet dostlar, on numara beş yıldız. Bütün her şeyimizi hazırladık. Artık tadım yapma zamanı
Oo.
Ya şu sunum fazla ya bu tava.
geldi.
Sıkım da var ama.
Nasıl fazla dayı?
Dubai'de mi? Üzerine şey sos şeydi gezdirmiş böyle. Ne şefin tabağı mı?
Nar ekşisi, ben oraya imza şekli yaptım. Anlatabiliyor muyum?
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Eyvallah.
Kendine gel, bir kaşarı sevme.
Öncelikle elinize sağlık abi. Senin de eline
Eyvallah.
Ben de eyvallah olsun.
sağlık. Senin de eline sağlık abi.
Hocamızın <laughs> adam direkt saldırıyor.
Açım oğlum aç.
Banalım yiyelim dayı bu şekilde.
Ben Mehmet Şef usulü böyle.
Bir yap bakalım büyüğümüz olarak. Bir tadına bak şöyle nasıl.
Oğlum emdi ya.
Bandır bakayım. Sanki renk sosa banıyor amına koyayım.
Ama öyle yapmışsın abi sen.
Güzel ama tek sıkıntı o buzlar fazla olmuş.
Çok mu sulu?
Çok sulu.
Allah merak ettim, bir tadına bakacağım ben de.
Bir de salça birazcık daha az olur. Salça da çok baskın kaldı.
Fazla mı attık ya?
Evet.
Hmm.
Çok sulu lan. İyice salmış kendini.
Evet, çok kötü değil ama çok ananı dedirtecek bir şey de değil.
Hayır hiç değil. Eğer ama bana ne dedirtecekti biliyor musun?
Evet bakalım.
Tam böyle dört dört olsaydı.
Allahümme yarabbim.
Buna kaşık atılmaz.
Yok.
Hmm, yok.
Buna, bu zaten çiğ köfte olduğu için bunu tavana atardık.
Bu deneysel oldu ya biraz.
Ki attık hala da tavanda duruyor.
Dürümden alıyorum. Marul domates işin içine giriyor.
Evet bir de dürüm de deneyeceğim bakayım.
Ne oluyor?
Bu nasıl geldi? Ağzını sikti o.
Ben ne bileyim ya.
Yok be abi, ondan geldi.
Ne?
Oo böyle iyi oluyor lan.
İyi mi böyle?
Böyle sardı biraz daha.
Lavaş içi.
Hı hı. Hı hı hı.
Peki çiğ köfteciden aldığınız mı bu mu?
Çiğ köfteci ne oldu?
Ebenin amı. O kadar da değil ya.
Abartma tabii ki de ya.
Ya oğlum senin ağzın bozuk amına koyayım. Bu daha iyi.
Ne yapsam ağzım bozuk oluyor ya. Biliyor bak.
Burada Hamza'ya katılıyorum.
Ha!
Senin de ağzın bozuk.
Senin sence?
Hocam bir dakika.
Ben çiğ köfte sevmiyorum ki, senin için yiyorum şu an.
Eyvallah.
Bak lavaşla daha iyi. Kesinlikle katılıyorum. Ama mesela bu mu? Bizim mesela Küçük Yalı'da Caner'in askerden geldiğim videoda var. Bülent abinin çiğ köftesi. Bülent abinin çiğ köfte hiçbir şey değişmiyor.
Bülent abi iyiydi. Bir ayran giderdi ama.
Limon da yok.
Ha.
Arada olur, unutkanlık insan hali sonuçta kardeşim. Unutabiliriz yani. O kadar da şey yapmayın, ben profesyonel değilim.
Bir çiğ köfteci de ayran olmasın, limon olmasın, o var ya kapatır devlet.
Biz çiğ köfteci miyiz? İş adamıyız. Bizim onlarla işimiz olmaz. Arada sırada kardeşlerimizi yapar geçeriz yani, anladın mı? Hocam on üzerinden kaç veriyorsun?
Yedi.
Kaç veriyorsun hocam? beş.
Ben çiğ köfte çok sevmem ama güzeldi.
Hı.
Dürüm haline sekiz veriyorum.
Hı.
Sıkım haline dört veriyorum. Sizler de bilirsiniz yani.
Hmm. Yani yanında ek bir eşantiyon istiyor.
Aynen.
Valla ben de on üzerinden yedi buçuk veririm.
İlk defa oha amına koyayım çok iyi yapmışsın dedirtmedim.
Vallahi ya. Çok beklediğim gibi olmadı ama harbiden zordu.
Ama zor bir yemekti.
Hani basitti lan.
Bayağı uğraştırdı. Oğlum basit sanıyordum izlerken de.
Bu arada biz dört saattir falan uğraşıyoruz. Saat on iki oldu lan.
O kadar oldu mu ya?
Gerçekten bizi patlatan şey o buzu çok basmamız oldu.
İyi misin?
Hamurun Tek yaptığı şey buz atmaktı.
O buz at dediniz, attım ama.
Ya ne bileyim ben okey sandım. Neyse bir daha da denemeyiz zaten. Bizden görüp yapmak isteyen olursa da bence bizden bakarak yapmayın yani. Daha güzel yemek kanalları var, oradan bakarak yapabilirsiniz. Belki biz bu geceyi hastanede bile geçirebiliriz, bilmiyorum yani. İnşallah olmaz ama. Olursa da sıkıntı yok. Ölürsek de kime kalmış.
Bağladım.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gayet güzel bitmesini bekliyordum ama çok beklediğim gibi de değil de. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda da hype tuşuna üç kere basmayı unutmayın. Sevdiklerinizi de paylaşın bu videoyu, izlesinler kardeş ya. Onlar da görsün. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet kardeş. Ama bu ne oğlum? Bu hala burada duruyor la.
Vay amına koyayım lan. Biz daha yeni uyandık.
Arkadaşlar biz daha yeni uyandık. Bu hala burada duruyor. Oğlum işte böyle yapacağız böyle. Her ne kadar beğenmesem de, bağırsaklarımın içinden geçse de hala orada asılı kaldı kardeş. Demek ki biz bu işi yaptık. Ufak tefek sıkıntılar olmuş olabilir. Hatamız olmuş olabilir. Ama
Seni sikeceğim.